Merhaba, ben Murat Aydoğan. Yeni bir film çekeceğiz. Filmimizi sadece Türkiye'de değil, yurt dışında her yerde Avrupa Film Festivali'nde orada burada yayınlamak istiyoruz. Bunun için bize oyuncu lazım. Aslında oyuncumuz var, her şeyimiz var ama bize lazım olan oyuncu normal okumuş değil. Bize sadece yani kültür fakültesi, yani kültür sanat lisesi, işte bilmem ne okuyanlardan lazım değil yani. Bize sadece Türk halkımızdan, normal insanlardan, başarılı insanlardan insanlar lazım. Bu insanları bulmak için de bu videoyu çektik. İrtibat numaramızı size birazdan söyleyelim. Filmimizin asıl amacı Labirent. Filmimizin ismi Labirent. Amacı cinlerle ilgili, üç harflerle ilgili işte bir film çekeceğiz. Türkiye'mizde şöyle bir sorun var. Türk... <laughs> Allah belanızı versin size. Filmi kaçıyorsunuz. Bildiğin inşaatçı da ameliyim oğlum, ne bileyim ya. Manyak mısınız arkadaş siz ya? Uğraştırmayın beni ya. İşim var gücüm var. Fatura gelir siker belamı ya. Aldım senden üç kuruş para. Onu da filme veriyorum ama. Var kaldı acım oğlum amına ya. Kapat da sen de şu videoyu. Kapat şu videoyu la.
Geldiler yine geldiler diyorlar.
O ne lan? O ne? O ne? Burada biri mi var? Burada biri mi var? Kimse olmaması lazım. Bir ses var. Çınlama sesi. Duyuyor musun sen? O ne lan? Nereden geldi o? O ne lan? Burada biri mi var? Kim o? Kim o? Oğlum burada biri var lan. Bir şey bitmedi lan. Kim o lan? Oğuz, Uğur. Kim lan o? O ne lan? Bir dakika. O ne lan? O ne oğlum? Orada bir şey var. Orada bir şey var. Kes.
Oradaki neydi oğlum? Oğlum dilini mi yuttun? Konuşsana lan. Ödüm patladı yemin ediyorum ya. Cin miydi oğlum? Neydi o lan? İnsana da benzemiyordu oğlum. Ne biçim bir şekli vardı lan? Simsiyah böyle kara bir şey. Oğlum konuşsana, dilini mi yuttun ya? Kamerayı da kapat artık.